Yasak mısın bana? Günah mıyım sana?
Başkanım, şimdi Tam Bana Göre festival konusu AK Parti Genel Merkezi'nin Tayyip Bey'in talimatıyla Türkiye genelinde gençliğin her bir beldede, her bir ilçede ve her ilde yeniden bir ideal çerçevesine toplanması, derlenmesi, bireysel becerilerinin ön plana çıkarılması suretiyle gençlik yapılanmasının olması ve gençlerin kendi içerisindeki dayanışması, birlikteliği, beraberliğinin sağlanması. Tabii bu yapılırken aynı zamanda sosyal, kültürel anlamda gelişimin de sağlanması temel hedef. Bu manada Tavşanlı Belediyesi olarak bizler daha bu hedef ortada yokken gençlerimizi nasıl kötü alışkanlıklardan kurtarabiliriz ve bunların bireysel becerilerini futbol hariç değişik spor kollarında, sanat alanlarında, beyin ve zeka noktasında varsa bizim görmediğimiz alanlarda. Hatta şöyle bir hedefimiz var. Biz hanımla beraber Kocaeli Başiskele Belediye Başkanı'nı bir ziyarete gittiğimizde bir düğün nedeniyle orada çok güzel bir uygulama vardı. Bugün Türkiye'de I Q seviyesi çok yüksek olan öğrencilerin ilçelerde ve illerde yeteri kadar değerlendirilmediği, yeteri kadar ilgi gösterilmediği konusu temeldeki şikayetimiz. Orada Kocaeli Üniversitesi, Kocaeli Belediyesi, Başiskele Belediyesi ve Başiskele Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte ortak bir proje geliştiriliyor. Bu tür öğrencilere dönük olarak ayda bir eğitim alanı oluşturuluyor. Toplamda biz gittiğimiz zaman yirmi altı yakın talebi vardı. Bunların her anlamda, yani hem okul çağındaki eğitimler hem de e, o zeka seviyelerinin durumuna göre üniversitede işbirliği çerçevesinde Türkiye'nin gelecekteki bilim adamları olma yolundaki bir yapılanması oluşturulmuş. Bu konuyla ilgili de nasip olsa inşallah e, Tavşanlı Belediyesi de bir yola çıkış için hazırlıkları yapmak üzere. Ben bunu ilk defa burada e, sizlerle paylaşıyorum. Şimdi diğer anlamda şöyle bir durum var.
Günümüzde aileler çocuklarını kolaycı bir anlayışla bir başkasının emanetine bırakabiliyorlar. Geçmişte bu sivil toplum kuruluşlarıydı. Hatta FETÖ'nün en yaygın olduğu dönemde FETÖ cemaatinin çok değişik yapılanmasıydı. Ne oluyor bu defa? Gençler kendi kültürel değerlerinden uzak, sosyal yapılarından uzak, ailevi bağlardan uzak, zaman içerisinde e, özgürlük anlayışı içerisinde baktığımız zaman e, Türkiye için yarardan daha ziyade kötü alışkanlıkların ön plana çıktığı veya kötü alışkanlıklar olmasa da millet ve memleket konusunda, dava konusunda, idareti konusunda eksik bir yapının ortaya çıktığı bir olay haline geliyordu. Biz Tavşanlı Belediyesi olarak tamam sivil toplum kuruluşları kendi üzerine düşen görevleri yapsın ama bu yapılanmanın, bu görevin aynı zamanda belediye eliyle bir bütünlüğü sağlansın. Yani her bir sivil toplum kuruluşu sahip olduğu gençleri eğitme anlamında eğer belediye ihtiyaç duyarsa bu anlamda belediye bu konuya hazır olsun diye yaklaşık on üç on dört senelik bizim bir gayretimiz var. Bu manada da kültürel faaliyetlerde hepsi S T K'lara dedik ki kültürel faaliyeti yapın, bedelini belediye ödesin. Zaman içerisinde baktık ki yani her yapılanma kendi e, camiasının insanlarını ön planda tutan bir anlayışla gençleri sahiplenip diğer gençlerle ilgili bir uzak durma eylemi ortaya çıktı. Biz bu olayı ortadan kaldırmak adına dedik ki ekibimizle birlikte Tavşanlı gençliğini kucaklayacağız. Bu manada altı yaş grubundan başlamak üzere belediyemize güvenen ve bireysel beceriler konusunda da mesela bir örnek vermek gerekirse bugün Tavşanlı Belediyesi e, her bir çocuğumuzun eğitimini profesyonel anlamda yerine getirmek üzere kadro yapılanmasını da oluşturdu. Yani bu konuyla ilgili eğitmenlerin tamamını belediye bünyesinde istihdam etti şu anda. Baktığımız zaman bugün sekiz yüz elliye yakın öğrenci değişik yaş gruplarında ve yaklaşık iki yüze yakın da geniş yetişkin insan, o da yirmi yaş ve üstü, Tavşanlı Belediyesi'nin bünyesinde her türlü sosyal aktivitenin bir e, tarafı oldu, bir paydaşı oldu. Biz bundan mutluluk duyuyoruz. Niye? Hemen arkamıza baktığımız zaman gençlerimiz var. Bunlar halk eğitim Alanında ve değişik branşlarda belediyenin yaz dönemi kursları ve hafta, hafta içi hafta sonu kurslarına katılmaktalar. Baktığımız zaman burada değişik yaş grupları var, cinsiyet grupları var, değişik aile statü grupları da var. Yani ailesinin maddi durumu çok iyi olan öğrenciler var, olmayan öğrenciler de var. Bir kaynaşma da sağlanıyor. Biz bu kaynaşmayı toplumun genelinde gençliğe sahip çıkmak suretiyle, yani göçebelerdeki çocuklarla Tavşanlı yaşamın çocukları da bir araya gelebilsin mantığını da aynı zamanda temelini oluşturduk. İnşallah FETÖ'den devralan bu Dedebari yurdunda Tavşanlı'daki ikinci gençlik merkezini ama daha nitelikli, daha kaliteli, daha böyle nüvesi çeşitliliği fazla olan gençlik merkezinde buradaki ekipteki arkadaşlarla hayata geçirmek suretiyle Tavşanlı gençliğini inşallah bir noktaya doğru. Temel mantık şu: Tavşanlı kimliği adı altında gençliği bir arada toplamak. Bu kimliği, yani memleket e, iyiliğini ya da memlekete bağlılığını, e, mensupluğunu ön plana çıkaran bir gençliği biz e, oluşturabilirsek inanıyorum ki e, her anlamda bu memleket ileri gider. Şimdi geçenlerde Milli Eğitim Bakanı geldi Sayın Başkanım. Orada Bakan Bey'in e, sözler arasında şöyle bir konu vardı farkındaysanız. Zaman, yani iktidar olabilmek için aynı zamanda muktedir olmak gerekiyor diye bir cümle kullandı. Biz muktedir olma konusunda evet Ayasofya'da ben o gün ifade ettim. Kendimizi ülke olarak ispatladık. Fakat muktedir olabilme yolunda gençliğin bir yola, bir idealiteye, bir hedefe kanalize olması gerekiyor. Bunun adı, bunun adı yani bugün iki bin yirmi üç olarak gözüküyor, iki bin elli üç olarak gözüküyor, yetmiş bir olarak gözüküyor. Bu siyasi bir hedef ama bu coğrafyada bu necip millete verilmiş olan bir görev var. O görev esasında bu gençliğin ana hedefi. Yani muktedir olma konusundaki onlara vereceğimiz temel yöntem, metotlar, hedefler bu anlamda bu gençlikle beraber ileride kendine e, şey bulacak, yol bulacak ya da sağlıklı bir yürüyüş meydana gelecek. Bugün bu coğrafyada bize düşen görev dünya milletlerine örnek olmak üzerine kuruldu. Dolayısıyla dünya milletlerine örnek olmada bizim sahip olduğumuz değerlerimiz, çocuklarımız da bu anlamda büyümeli. Bu karakterle yol yürüyüşünü sağlamalı. Biz bu duygu ve düşüncelerle yola çıktık. Ekibimiz yeteri kadar zengin değil ama fedakar. Bunu kabul etmek gerekiyor. Başta başkan yardımcılarımız olmak üzere Belediyenin Sosyal ve Kültür İşler, aynı zamanda Basın Yayın Müdürlüğü ve e, Ruhsat Servisinde mesela Ahmet Göktürk, Elektrik Servisinde Serkan kardeşimiz, onlar da kendi sahaları olmamasına rağmen gönüllü bir şekilde bu yapının içerisinde birebir de yer aldılar şu ana kadar. Geçen sene misafir olarak ama ödüllü bir belediye olarak gitmiştik Tam Bana Göre Festivali'ne. Orada da yine Tavşanlı Belediyesi'nin farklılığı ortaya çıktı. Nasıl çıktı? İşte bu çocuklarla, yetişkinlerimizle, burada bir koro var halk eğitim alanında. Yani neredeyse onda biri sayılır bu arkadaşlar. Geri kalan kısmının bu akşam işi gücü olduğu için gelemediler büyük ihtimalle. Yani baktığımız zaman gönüllülerden oluşan bir yapıyı biz Tavşanlı'da hayata geçirdik. Temel maksat ne? Bir kimlik, Tavşanlı kimliği etrafında çocuklarımızı toplamak, statü farkını ortadan kaldırmak, onlara bireysel becerileri doğrultusunda eğitim vermek ve birbirleri arasındaki dayanışmayı sağlamak, sağlıklı bir nesli geleceğe hazırlamak. Neden? Bakın Z kuşağı diyoruz bugün. iki bin yirmi üçte bir Z kuşağı kapıda duruyor. Hemen akabinde iki bin yirmi dörtte devamında ikinci bir yaş grubu Z kuşağı yine karşımızda duruyor. Bugün yani aklı yerinde olan insanların ya da her anlamda Türkiye için bir hedef koyan e, tüm insanların e, etkilendiği, bazen tedirgin olduğu bir kuşak, kuşak Z kuşağı. Şimdi bunlarla ilgili geç kal-, kaldık mı? Evet, hayır, geç kalmadık. Önümüzde hala yedi sekiz aylık bir dönem var. Onların kazanma ihtimali var mı? Evet var. Doğru metotlarla, doğru yöntemlerle. İşte bu anlamda Ankara'daki Tam Bana Göre Festival tüm belediyeler açısından e, bunu ortaya koyma açısından yörenin özelliklerini ön plana çıkaran, gençlik yapılanmasını ön plana çıkaran, bu anlamda da belediyelerin ne yaptığını yarış haline getiren ve belediye arasındaki o dayanışmayı, birbirlerinden etkilenmeyi, örnek almayı ön plana çıkaran bir festivaldi. Biz bu sene de yine e, Göbel'deki Bungalov projesiyle oraya katılmaya hak kazandık. Ta, yani neredeyse Kütahya'yı tek başımıza temsil ediyoruz o anlamda. Ve de e, festivalin sonucunda e, festivalin bir özel ödülü vardı. Jüri özel ödülü. Ona da son gün heyet toplanmış. Çünkü yani bir gün iki yüz elli, ikinci gün üç yüz, ertesi günü dört yüz tane insanı buradan, oradan buraya, buradan oraya götürüp aynı zamanda oradaki aktivitelerin ana aktörü haline getirmek bayağı bir e, şey isteyen, cesaret isteyen, aynı zamanda masraflı bir konu. Bu anlamda da e, başta E, ekibin başındaki Dursun Ozan Beyefendi'den olmak üzere e, yaptıkları toplantıda Tavşanlı Belediyesi'nin bu ödülü hak ettiğine karar veriyorlar. Ben yoktum, arkadaşlara takdim etmişler. Bu akşam da burada hem belediyenin almış olduğu ödülün hem de jüri özel ödülünün sizlerin huzurunda e, emeği geçen arkadaşlara takdimini sağlayacağız. Onlara da bir teşekkürü bu manada ifade edeceğiz. Ben sevgili gençler, sevgili çocuklar, sevgili arkadaşlar, Tavşanlı Belediyesi'ne güvenip bu yapılanmanın içerisinde bulunduğunuzdan dolayı ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah. Ve burada görmüş olduğunuz gençlerin onlara da teşekkür ediyorum. Çünkü e, minik yaşlarına rağmen, minik beyinlerine rağmen hedefin ne olduğunu anlamış olan çocuklar bunlar. Onların ailelerine ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü hep dediğimiz bir konu var yaklaşık on senedir. Tavşanlı Belediyesi'ne güven duymak çok farklı bir duygu. İnanın e, çocuklarını bize emanet eden aileler hiçbir zaman nedamet getirmedi, pişmanlık duymadı. Bu manada da şu arkada gördüğünüz yaklaşık yetmiş seksen tane çocuğun ailesine de, çocuğumuzun ailesine de ben ayrıca teşekkürü bir borç biliyorum. İnşallah gelecek sevgili çocuklar sizinle olacak. Her biriniz beceriniz sayesinde söz sahibi olacaksınız. Toplumda fark edilir hale geleceksiniz. Benim sadece sizlerden bir ricam var. Sevgide, merhamette, dayanışmada, birliktelikte size öğretilen gibi. Yani Efendimiz Muhammed'in, Muhammed Mustafa'nın ahlakıyla ahlaklanmanız ve bu toprakları size emanet eden ceddinizin, Osmanlı'nın bir eseri olan bu topraklara kanınızla, canınızla sahip çıkmanız ve bu topraklar üzerindeki bu milleti yüceltme konusunda azminiz, gayretiniz olacak. Ben buna inanıyorum. İnşallah gelecek programlarda, gelecek yarışmalarda tekrar sizlerle beraber olmak üzere diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Belediyemizin yapmış olduğu bu çalışmayı biz de takdirle izliyoruz. Ve zaman zaman etkinliklerine bizler de katılıyoruz. Hakikaten Mustafa Başkan'ın dediği gibi e, gençlerin geleceğe hazırlanması noktasındaki bu çalışmalar hakikaten bizleri de gururlandırıyor. Biz bundan sonraki dönemde e, bu çalışmaların daha genişleyerek, daha büyüyerek inşallah Tavşanlı'nın tamamını kapsayacak şekilde büyüyeceğinden eminiz. Ben bu çalışmalara emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürlerimi arz ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sözlerin başında öncelikle bizi buraya davet eden, bu vesileyle burada olmamızı sağlayan Sayın Belediye Başkanı Mustafa Güler'e huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi bugün gündemimiz biraz daha toplum, toplumun geleceği ve gençler. Belki biraz meseleye biraz daha yukarıdan bakmak lazım. Bundan yüz elli iki yüz yıl önce dünyada bir modernleşme çağı başladı. Ve bu çağ içerisinde bilim adamları, bilim insanları, entelektüeller, aydınlar bütün insanların aynı şekilde yaşayabileceğine, aynı şeylerden zevk alabileceğine, aynı şeylerden nefret edeceğine, aynı şekilde giyinip, aynı şekilde kuşanıp, aynı yemekleri yiyip, aynı evlerde yaşayıp, benzer hayatları, hatta eşleştirilmiş, birleştirilmiş ve tipleştirilmiş bir hayata sahip olacaklarını düşündüler. Biz buna modernizm diyoruz. Bu modernleşme bin dokuz yüz seksenlere doğru ters yüz olmaya başladı. Dünya bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren aslında yerel olanın, farklı olanın, geçmişten bugüne tevarüs edilen şeylerin değerini ve kıymetini anlamaya başladı. Öyle ki o güne kadar fabrikaların ürettiği tek tip olan her şey çok kıymetliyken sonradan eşyaların altına handmade, el yapımı yazılmaya başladı ve bunlar bir anda değerli haline gelmeye başladı. Bizim Türkiye'mizde, Anadolu'muzda aslında modernleşmeyi tam başaramadığı için, o günlerde belki de modernleşmeyi doğru bulmadığı için, modernleşmenin kendisine karşı bir saygısızlık olduğunu belki de hissettiği için kendisini tip tipleştirmeye çalışan, tek tip hale getirmeye çalışan bütün girişimlere karşı bir şekilde kendini korumaya aldı. İşte biz de bugün de aslında o dedelerimizin, ninelerimizin, atalarımızın bir şekilde kendilerini korumuş olmalarının bugün zevkini, sefasını sürüyoruz. İşte bu korunmayı en iyi yapan yerlerden birisi olan Tavşanlı'da bugün ortaya koyduklarıyla Türkiye'de özel ödül alabilecek noktaya geliyor. Bugün her birimizin yaşadığı köylerde, kentlerde, ilçelerde kendimize ait olan, geçmişten tevarüs ettiğimiz, benzerini başka coğrafyalarda göremediğimiz tatların, yiyeceklerin, giyimlerin, kuşamların, tavırların ve lehçelerin aslında ne kadar önemli, diğer insanlar için ne kadar cezbedici olduğunu görüyoruz. Öyle değil mi? Mesela UNESCO ne yapıyor? Coğrafi işaret veriyor. Nedir coğrafi işaret? Bu ürünün yeri burasıdır. Bu ürün burada başka üretilmektedir. Buradaki tat, buradaki lezzet, buradaki mesele diğerlerinden farklıdır demek. İşte bugün dünyanın geldiği noktada aslında biz şu anda üzerinde bulunduğumuz çok büyük bir sermayeye sahibiz. O da ne? Bizim bin yıllık geleneğimiz, kültürümüz, örfümüz ve bu bin yılın haznesinden süzülüp gelmiş bugünkü değerlerimiz, elimizde olan tatlarımız, giyimlerimiz ve kuşamlarımız. Sayın Başkanım da dediği, belirttiği gibi eğer biz bir gelecek inşa edeceksek, ki bu gençler üzerinde olacak, nasıl bir gelecek inşa etmeliyiz, nasıl bir nesil oluşturmalıyız dediğimizde karşımıza üç şey çıkıyor. Bir, bilim. İki, Spor, üç, sanat. Şimdi biz bugün bilimde Teknofest dediğimiz hadiseyle aslında ülkemizde önemli bir bilim gençliği yetiştiriyoruz. İşte bu dronlar, İHA'lar, SİHA'lar, değil mi? Örneğini gördüğümüz işte Kütahya'da yapılan serbest görev İHA yarışmasında Dumlupınar Üniversitesi'ndeki öğrencilerin birinci olması, bütün bu gençler aslında bir bilim inşa ediyor geleceğe dair. Öteki noktada diğer yöne dönüyoruz, olimpiyatlara gidiyoruz. Tarihimizde hiç almadığımız kadar altın madalyalar alıyoruz. Demek ki sporda da doğru işler yapıyoruz. Ne, ne kaldı geriye? Sanat. İşte biz bugün burada belki gelecekte de onların başarı hikayelerini konuşacağımız gençlerle beraberiz. Biz bu gençlere yatırım yapmak zorundayız. Vakti zamanında bilim için yapılmış yatırımlar gibi, spor için yatırım yapılmış yatırımlar gibi, Tavşanlı Belediye Başkanımız Mustafa Güler'in de bahsettiği gibi yatırımları bizim arttırmamız, sanatı, sanatçılığı ve kendimize özgü güzeli inşa etmek için hep beraber gayret etmeliyiz. Ben ödül alan bütün arkadaşlarımızı, Tavşanlı Belediye'mizi, Tavşanlı'nın bu ülkemiz açısından, Kütahya'mız açısından gösterdiği eforu, gayreti hakikaten ayakta alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah gelecekte daha önemli kutlamalarda, <laughs> bundan sonraki süreçlerde hep beraber oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Alabilir miyiz acaba? Ses, ses deneme.